Yavaş yavaş binalarımızın yükselip altyapı çalışmaları tamamlanmasına müteakip bundan sonra da hem Antakya Belediyesi olarak hem de Büyükşehir Belediyesi olarak bu bölgede bir buçuk yıl sonra inşallah kaldığı yerden hizmetlerimiz devam edecek. Aslında rezerv alan içerisinde bakanlığımızın yaptığı bu binalarla birlikte bu bölgelerimiz hem altyapı bakımından hem de üst yapı bakımından hem de sosyal tesisler ve donatılar açısından da ben inanıyorum ki şehrimizin en gözde yeri olacak. İşte o zamana doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ben öncelikle sabırlarınızdan dolayı hem sizin hem de mahalle sakinlerimizin sabırlarından dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Ahmet Bey'in de demek istediği o. Sizin kendi mahalle sınırlarınız içerisinde nüfusunuza uygun olarak okulu, camisi, kütüphanesi ne varsa olmak mecburiyetinde. Planlamalar yapılırken sadece konut üzerine değil, olması gereken yeşil alandan tutun, sosyal donatı alanlarına kadar o nüfusu karşılayacak mekanlar olmak mecburiyetinde.
Eskiden kilise varsa kilisede, türbe varsa türbede.
Aynen. Yani o konuda bir sıkıntı olmaz.
Yani türbede yapacağız hazır.
Pazar yeriyle çok amaçlı salon ihalesi yapıldı. Muhtemelen önümüzdeki süreç var, belli bir kanun süreci var. Bu beş on gün bekleyecek. Önümüzdeki ay itibariyle de Bismillah deyip hep birlikte temelini atacağız. Yollarla ilgili de altyapı problemi olmayan yerleri Büyükşehir'le birlikte beraber programladık. Geçen gün toplantıda vardın herhalde. Büyükşehir Belediye Başkanımız da sağ olsun asfalt desteği verecek. Mesela de buradan teşekkür etmiş olalım Mehmet Öntürk Bey'e de. Senin mahallenin parkı var bir de. Yapılması gereken bir parkı var. Yapılması gereken acil yolu var. Bir de çok amaçlı salonu var. Bunlar bizim programımızda en geç önümüzdeki ay içerisinde de senin mahallenin bu sıkıntılı olan yerlerini çözmüş oluruz. Yeter ki altyapı problemi ve iş makinelerinin girip çıktığı alan olmaz. Yani iki kere yapmanın bir anlamı yok.